Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim ilahi manada tüm insanları kuşatan vahyi değerdir. Kur'an'daki ahlak ilahi öğretidir. Allah'ın insanlara öğrettiği ilahi ahlaktır. Biz siyaset penceresinden Kur'an'ı anlayamayız, anlatamayız. Çünkü siyasi kural, kurallar çıkar ve menfaat kurallarıdır. Biz bir cemaatin, bir tarikatın, bir örgütün bakış açısından da Kur'an'ı anlayamayız, anlatamayız. Onlar da insani manada kendi akılları ile Kur'an'ı yorarak kendi yollarını tarif ediyorlar. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Allahü Teala Hazretlerinin tüm insanlığa gönderdiği ve tüm insanlığı davet ettiği tevhid akidesidir. Hak Kur'an'dadır. Hakkı anlatan Kur'an'dır. Hiçbir kimse diyemez ki ben tek başıma hakkı anlatıyorum, benim anlattığım haktır, doğrudur. Hele bir de siyasi kanaldan, siyasi değerlerden yola çıkmışsa bu kişi. Hele bir de e, cemaat, tarikat ve bir takım müteferrik hareketlere mensup ise bu kişi kendini tam manası ile hak olarak gösteremez. Hak, Kur'an'ın ta kendisidir. Çünkü Kur'an ilahi öğretilerdir. Hak, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatının ta kendisidir. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah-u Teala'nın beyan ettiği, bildirdiği, gönderdiği ilahi vahyi yaşayan en dürüst insandır. Kardeşlerim, Kur'an'ı hayal dünyamızda değil, gerçek hayatımızda yaşayacağız. Yani duygularımızla çok mükemmel şeyler isteyebiliriz. Bu elbette ki bir mümin için caizdir. Ancak duygularımızı yaşayamıyorsak, duygularımızı hayata geçiremiyorsak, duygularımızı hayata geçirirken, yani Kur'ani değerleri hayata geçirirken kendi bakış açımızla onu değerlendiriyorsak biz zaten hakta değiliz. Kardeşlerim, Kur'an, Kur'an-ı Kerim bakınız Allahü Teala tarafından tüm insanlığa gönderilen ve Kur'an'ın ahlaki değerlerinde bütün insanlık barınır, bütün insanlık barış içinde yaşar.
Deizm, bakınız kardeşim, deizm, ateizm ve diğer beşeri felsefi inanç birimlerinin ahlaki kaideleri koyan kişisi bir beşerdir. Bir insandır. Yine o gibi ateist ve deist formüle değer taşıyan bütün inanç birimlerinin hayat nizamını koyan, kuran bir insandır. Ve o insanın öğretileriyle hayatlarını sürdürür. Bu gibi inanç birimlerine mensup olanlar. Kardeşlerim, zaten müşrikler de bir hayat yaşarken sadece putlara tapınmakla kalmıyor. O putperest hayat kültürünü kendi bünyelerinde yaşıyorlardı. Putlarının önünde mumlar yakıyorlar, eğlenceler yapıyorlar ve orada bir takım şenliklerle kendi kültürlerini hem yaşıyor hem anlatıyorlardı. Ve yine o putperest kültürün ortaya koyduğu kendince olan değerlerini bütün aile, bütün kavim ve kabile hayata geçirmiş, yaşıyordu. Kardeşlerim, o putperest insanlar putların içine yerleştirdikleri ruhi değerlerin ötesinde kendileri şekillendirmişti. Neyi? İnsani ahlak. Neyi? Ticaret ahlakını. Neyi? Hayat nizamlarını. Dolayısıyla imandan sonra, yani Kur'an-ı hayatı öğrendikten sonra, Allah'ın vahdaniyetine iman ettikten sonra tekrar geriye dönüş, ateist kültüre dönüş irticadır. Bakınız, o irticadır. Peki gericilik nedir? Kardeşlerim, gericilik din adına dini yozlaştırmaktır. Yani Kur'an'a, Kur'an-ı Kerim adına Kur'an'ı yozlaştırmak kardeşlerim gericiliktir. İrtica farklı, bu gericilik farklı. Ne yapıyorsun? Sen öyle bir tefsir ediyorsun ki Kur'an'da Kur'an yok. Sonra ne diyorsun? Ben bunu mana aleminden tefsir ettim. Öyle bir anlatıyorsun ki içinde Allah Azze ve Celle yok. Sonra ne diyorsun? Ben bunu ledünni ilmi ile açıkladım. Ledünni ilmini daha sonra bahsedeceğiz kardeşlerim. Onun için kısa geçiyorum.
Öyle bir din anlıyorsun ki bütün servet senin başında toplanıyor. Öyle bir inanç anlatıyorsun ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam bunu duysa sana kızar, yüzünü ekşidir sana. Kardeşlerim, Kur'an-ı ahlakta tüm insanlık vardır. Çünkü Kur'an'daki öğretiler ilahi öğretilerdir. Allah'ın öğretileridir. Öyleyse Allah'ın öğretilerinin yanında insani öğretiler ya irticai harekettir ya da gerici harekettir. Kardeşlerim, bu konular elbette ki başlı başına konulardır. Ancak insanlar gözünü yummuş, Kur'an'ı anlatıyorum diye, Kur'an'ı yaşıyorum diye iddiada bulunan kişinin, kişilerin, grupların, cemaatlerin çevresinde toplanıyorlar. Kur'an'da toplanış yok. Sonra ben hakkım iddiasıyla bu cemaatler, bu örgütler, bu tarikatlar birbirleriyle savaş halindeler. Hatta tarikat liderlerinin veyahut da ikinci, üçüncü yan önderlerinin istedikleri olmayınca o tarikat liderine isyan başlatıyorlar. İsyan başlatırken de yine Kur'an adına isyan başlatıyorlar. Öyle bir şey kardeşlerim, bakınız, yine Kur'an adına İslam isyan başlatıyorlar. Yine Kur'an'dan ayet okuyorlar, isyan ediyorlar. Kime? Tarikat liderine. Kime? Cemaat liderine. Dolayısıyla tarikatlar bölündü, durmadan bölünüyor, bölündükçe çoğalıyor. Hepsinin de Kur'an'a bakış açısı bir diğerinden farklı. Bütün insanlar Kur'an'ı anlattığını iddia ediyorlar. Fakat kendi meziyetlerini din diye anlatıyorlar. İşte bizim tarikat ve cemaatlere karşı savaşımız budur. Kur'an, Peygamber Efendimiz yaşadı, ashaba anlattı, bize de anlattı. Kur'an'ı Peygamber Efendimiz ashaba nasıl anlattıysa onlar öyle anlattılar. Öyle yaşadılar. Yani peygamberden kopuk yaşamadı sahabe. Şimdi dikkat ediniz değerli kardeşlerim. Gözümüzü kuma e, e, kapatamayız. Gözümüzü güneşe kapatamayız. Kur'an bir nurdur, güneştir. Bütün aydınlığıyla ortada duruyor. Aynı manaya bütün tarikatlar, örgütler, şey pardon, aynı ayete bütün tarikatlar, örgütler, cemaatler farklı mana veriyorlar. Çünkü onların amaçları başka. Elbette ki hak tarikat var. Bakınız, Nakşibendi Üveysi tarikatı mürşidi kamillerinden. Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah.
İrşadi Bayburt'u Kaddesallah ve Kutbul Aktab Hacı Maksud Efendi, Efendi ne yaptılar? Kur'an aşkını ortaya koydular. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayat tarzını ortaya koydular. Ve yine peygamber aşkıyla yaşamayı kendilerine gaye edindiler. Değerli kardeşlerim, artık bakınız bilim çağındayız, teknoloji çağındayız. Bunu deyince bazı kardeşlerimiz Kur'an'ın neresinde bilim var? Kur'an'ın hepsi bilim. Ne yapıyor? Bir tarikata mensup olan bir kişi bir hasta görüyor. Ya göt, bak falancı yere götür, senden hastalık kalmayacak. Te, onu bir çeşit götürüyorlar, okutuyorlar. Ona bir de ders, yani ip tutturup ders veriyorlar. Adam yirmi sene sonra yine başı ağrıyor ama o tarikatın içselliğinde kaybolup gidiyor. Bunu ben kendim yaşadım. Bana bundan yirmi yıl önce birisi geldi, hocam dedi, başım çok ağrıyor. Seni de söyledi, bir de okur musun? Biraz konuştuk onunla. Bana şunu söyledi. Ben kendi yaşımca söylüyorum. Ben otuz yıl önce başım ağrıyor diye bir efendiye gittim. Efendi elini vurdu, okudu ve bana tarife verdi. Ben efendinin o baş ağrım geçmedi. Efendiye bağlandıkça baş ağrım geçer dedim. Efendiye ben e, sadakatle yaklaşmıyorum belki ondan ama ben bağlandıkça efendiye baş ağrım geçer diye bağlandıkça bağlandım, baş ağrım geçmedi. Değerli kardeşlerim, böyle hamasi iddialarla insanları kandırırsan onun olmasa bile torununun aklına şüphe düşer. Kur'an bu değil. Kur'an şu anda bir takım tarikat mensuplarının, örgütlerin, cemaatlerin anlattığı değil. Zaten onlar Kur'an'ı anlattığını iddia da etmiyorlar. Ne diyorlar? Biz Kur'an'a ledünnü ilmiyle cevap şey veriyoruz, mana veriyoruz. Yani bu ne demek? Lekad halaknel ihsa, lekad halaknel insane fi ahseni takvim diyorlar. Sonra da ey insanlar unutmayın kuşlar da konuşur diye mana veriyorlar. Efendi Hazretleri burada kuşlar konuşur yok. Sen onu anlamazsın. Onun ledünlü manası budur diyorlar. İşin içinden çıkıyorlar. Kardeşlerim, bakınız hakkı anlatan, hakkı yaşayan, hakkı en iyi şekilde özümseyen insanları hiç unutmayalım. Hak Allah'ın ta kendisidir. Allahü Teala Hazretleri eğer bizi dünya hayatında cezalandırsaydı zaten kimin nasıl ne alemde olduğunu daha iyi öğrenecektik. El Fatiha.